Ve çok değerli Süleymanpaşa Belediye Başkanımızı ve ekibini, hizmet edenleri, amin diyenleri iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Geçmişlerimize de bol bol rahmet eyle. Efendimizin şefaatine bizleri ve onları nail eyle Allah'ım. Lillahi Teala'l Fatiha.
Kıymetli misafirlerimiz, programımız çocuklarımız için hazırlanan gösterilerle Hacivat ve Karagöz gösterisiyle devam edecek. Bir yere ayrılmasın çocuklar. Ben şimdi konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın Çiğdem Koncagül'e davetimi arz ederim. Buyurun Sayın Vekilim.
Sayın İl Başkanım, Sayın Valim, Sayın Cumhur İttifakı Başkanımız, çok kıymetli oda temsilcilerimiz, çok kıymetli Namık Kemal Üniversitemizin rektörü, kıymetli müftümüz, çok kıymetli basınımız, çok kıymetli Tekirdağlı hemşerilerimiz, Altınova Mahallesi'nde oturan kıymetli hemşerilerimiz, öncelikle hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu mübarek günde, Ramazan-ı Şerif'te böyle güzel bir pazar yeri açılışında bizleri buraya toplayan Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel'e de bilahare teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Evet, hepimiz, hepimiz biliyoruz ki bu mübarek günlerde Rabbim rahmet ve merhametiyle muamele eylesin inşallah memleketimize. Rahmet ve bereket iklimini Ramazan ayında bizleri buluşturan geniş ve kalabalık sofralarda iftar açmamızı bizlere nasip eden Allah'a hamdolsun diyerek söze başlamak istiyorum. Biliyorsunuz pandemi günlerinde bu günleri birlikte iftar açmayı çok özlemiştik. Evet, büyük bir deprem yaşadık. Yasımız da acımız da çok derin ve taze. Deprem günlerinde hepimiz dualarımıza birbirimizi kattık ve dualarda buluştuk. Özellikle deprem bölgesini ziyaret ettiğimizde Allah devletimize zeval vermesin duasını çok sık duyduk.
Ve bir de şunu duyduk. Gerçekten deprem bölgesinde ben de Hatay Kırıkhan'da e, ilk andan itibaren yaklaşık bir hafta süreyle oradaki vatandaşlarımızın acısını paylaşmak üzere gittiğimizde şu sözleri orada çok duyduk ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, depremin acısı çok büyük ama devletimiz daha da büyük dedi oranın vatandaşı. Gerçekten Anadolu irfanını bizlere yansıtan o kadim medeniyetin e, insanlarına ben şükranlarımı sunmak istiyorum. Evet, şu an deprem bölgesinde kırktan fazla AK Parti belediyemiz hizmet veriyor. Sıcak yemekten oyun parklarına kadar birçok kademede yapılan çalışmalara depremde yaşayan vatandaşlarımızın biraz olsun nefes alması için her hep birlikte hizmet ediyor. AK Parti belediyeciliği millete hizmet sevdalısı çalışmalarımızın yerel yönetimlere yansımasıdır. Bizim belediyelerimizi taklit eden çok olur. Bu şekilde siyasette kendine alan açmayı, açmaya çalışanları da görüyoruz. Fakat ihtiyaç olduğunda AK Parti belediyeleri dışında sahada hiç kimseyi göremiyoruz maalesef. Biz yerel yönetimlere bütüncül bakıyoruz. Tüm enerjimizi vatandaşımızın yaşam koşullarını iyi hale getirmek için kullanıyoruz. Halka hizmet önemli. Millete hizmet için sorumluluktan öte hizmet etme sevdası diye bakıyoruz biz halka hizmet etmeye. Altınova mahallemizde Süleymanpaşa Belediye'mizin güzel bir pazar yeri olarak burayı inşa ettiği bu programda bizleri buluşturan, emeği geçen bu iftar programında burada buranın kurulmasına emek harcayan hem belediye başkanımıza, belediye başkan yardımcılarımıza, burada hizmet eden kardeşlerimize şükranlarımı sunuyorum. Açılan bu pazar yerimizin hem esnafımıza hem hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepimize hayırlı, bereketli Ramazanlar diliyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.
Kıymetli vekilimize konuşmalarından ötürü şükranlarımızı sunuyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Tekirdağ İl Başkanım Sayın Ali Gümüş'e davetimi arz ederim. Buyurun Sayın Başkanım.
Küçük bir çocuğumuz kaybolmuş burada sahnenin yanında. Adın ne? Şahin. Şahin. Üzerinde Fenerbahçe forması var Şahin'in. Ailesini buraya çağırıyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Milletvekilim, Sayın Rektörüm, Sayın Vali Yardımcım, kıymetli protokol mensupları, Cumhur İttifakımızın, Milliyetçi Hareket Partimizin değerli il başkanı ve bizleri burada buluşturan gönül sofralarımızın mimarı kıymetli belediye başkanımız, kıymetli basın mensupları ve Süleyman Paşa'mızın, Altınova'mızın kıymetli, değerli hemşerileri, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan ayı vesilesiyle ve bu güzel eserin açılışıyla bu çatı altında, bu iftar sofrasında bizi buluşturan Rabbime hamdolsun. Bildiğiniz üzere on bir ilimizi etkileyen, asrın felaketi olan deprem afetinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Acımız taze ve derin. Devlet ve millet el ele buradaki yaraları birlikte sarma yolunda çok önemli bir gayret sarf ettik. İnşallah önümüzdeki yıl on bir ilimizde yeniden inşa ve imar olacaktır. Rabbim depremzedelerimizin yardımcısı olsun. Yardımlaşma ayı olan Ramazan ayında bizleri de buna vesile kılsın. Süleymanpaşa Belediye'mizin Ramazan boyunca kurduğu gönül sofralarında bir araya geliyoruz. Bu sofrayı hazırlayan öncelikle belediye başkanımız ve ekip arkadaşlarımıza emeklerine sağlık diyoruz. Kendilerine gayretlerinden ve hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İleride burada ekmeğini kazanacak olan esnaflarımıza bu kapalı pazar yerinde şimdiden bereketli, hayırlı işler diliyoruz. Bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbimizin inşallah bizi de bayrama kavuşturması dileğiyle hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Gecemiz hayır olsun.
Kıymetli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Başkanım müsaadenizle sizi biraz daha burada bekletelim. Sayın Vekilim, kıymetli protokol, Altınova Mahallesi Kapalı Pazar Yeri kurdele kesimi ve açılışını gerçekleştirmek üzere sizleri, protokol mensuplarımızı böyle sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun.
Sayın muhtarımızı da böyle alalım.
Buyurun.
Başkanım, müsaadenizle muhtarımız bir teşekkür etmek ister.
Tamam mıyız arkadaşlar? Ha? Sıkıntı yok.
Konuşma ezan vaktine çok yakın olduğu için atladım, hakkınızı helal edin. Bu akşam bu gönül sofralarında buluşmamıza destek sağlayan Pazarcı Odası Başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine her birine teşekkür ediyorum. Allah hayrınızı kabul eylesin kıymetli başkanlarım. Sami Başkan nerede? Bekir abi, Sami Başkan.
Geliyor.
Ülkü Ocakları Başkanımız burada, İl Başkanımız burada. Ahmet abi gel. Hocam.
Başkanım, bir saniye. Değerli arkadaşlar, Altınova mahallemize bu eseri kazandıran Süleymanpaşa Belediye Başkanımıza ve ekibine sizlerin huzurunda, sizlerin adına çok teşekkür ediyorum. Kendilerine bir çiçek arz ediyorum.
Altınova her şeyin en güzeline layık abi. Allah razı olsun. Gel bu tarafa da bakarsan inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah. Söz verdik, yapıyoruz. Sizlerle paylaşmaktan da keyif duyuyorum. Ya Allah, diğer mahallelerimize diyor. Size selamlıyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, programımız çocuklar için hazırlanan Hacivat ve Karagöz gösterisiyle devam edecektir. Tekrar hayırlı olsun.
İyi akşamlar. Oo Mehmetciğim. Dur. Kamera gizli şey yap. Hadi güle güle.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sabri. Çalışma arkadaşlarımızı bir hatıra fotoğrafı için buraya davet edelim. Müdürlerim, başkan yardımcılarımız, meclis üyelerimiz. Zabıta da gelsin şu ön tarafa. Şöyle Süleymanpaşa ekibi bir gelsin, bir hatıra fotoğrafı olsun elimizde. Burada burada. Şu çalışma arkadaşlarımız buraya bir gelsin, bir görelim bakalım. Hadi buyurun. Süleymanpaşa ekibini bir göreyim.
Ahmet Arem getirdi mi arabayı? Abi nasıl?
Meclis üyelerimizi de alalım.
Ne onlar be?
Zabıta da gelsin. Bu akşam çalışan arkadaşlar da buraya bir gelsin.
Ersin abi. Hop abi.
Mücahit. Ekip gelsin buraya hepsi. Sosyal işler de bir gelsin. Ne oldu, ne oldu? Evet, bu kadar mıyız ya? Sosyal İşler ekibi de bir gelsin göreyim. Biraz sonra toplarsınız. Acele etmeyin çocuklar, gelin. Bu iftar sofralarında kurulmasına emek veren bu güzel çocuklara da bir alkış alalım lütfen arkadaşlarımıza. Allah razı olsun. Yüce Mevlam bizim birlikle beraberliğimizi daim eylesin. Yüce Mevlam şanlı al yıldızlı al bayrağımızı yere indirtmesin. Yüce Mevlam ezanlarımızı susturtmasın. Yüce Mevlam bu güzel toprakları düşman bozuna çiğnetmesin. Bizi Lazıyla, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle büyük bir millet yapan milletimizden razı olsun. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Çok keyifli olacak.
Geç, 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 geç.
Yürü be üstad be.